Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda kuklamız bize matematik soruları soracak. Cevaplarımızın doğru ya da yanlışlığına göre yönlendirme yapacak. Tüm sorulara doğru cevap verdiğimizde de dans edecek. Haydi şimdi başlayalım. Yeni bir çalışma sayfası açtım. Kuklamı eklemekle başlıyorum. Ekleye tıkladım. Buradan insanlara geldim. 4. sayfadan Max'ı seçeceğim ben. Çünkü en sonunda dans edeceğini söylemiştim. Bakın hareketlerini görüyorsunuz. Dilerseniz bakın Jordan da hareket ediyor. İsterseniz bunu da seçebilirsiniz ya da diğerlerini de bir kontrol edebilirsiniz. Bakın bunlarda da hareketler var. Siz istediğinizi seçebilirsiniz. Ben Max seçiyorum. Tamam dedim. Şimdi arka planımı seçeceğim. Arka planımda da iki tane arka planım olacak. Biri bana kuklam soru sorduğu zaman oluşan arka plan. İkinci arka planım da sorularımın tamamına doğru cevap verdiğim zaman dans ettiği zaman oluşan arka plan olacak. Bunun için buradan iç mekanlara geldim ben. İç mekanlardan soru sorması için stage'i seçiyorum. Tekrar buradan iç mekanlara geldim. Dans etsin diye de parti olanı seçiyorum. Boş olanı siliyorum arkadaşlar. Bunların isimlerini değiştirebilirsiniz isterseniz. Buna soru diyorum. Bu da parti olarak kalsın zaten. Sıkıntım yok. Şimdi şu ekranı bir büyüteyim. Kuklam ikisine de tam oturmuş mu diye. Şöyle ortalayalım. Bakın hemen kuklaya geçti tıkladığım için arka planıma geliyorum. Partiye baktım. Tamam. Parti sahnesinin burasını şöyle olsun. Evet. Şimdi diğer arka planıma tekrar bakıyorum. <clears throat> Tamam, sıkıntı yok şimdi. Kuklamı sahnelerime göre ayarlamış oldum. Buradan çıkıyorum. Kuklama geldim. Şunu küçültelim. Kuklamdaki kostümleri bir kontrol edeyim. Elini açan, bu şekilde yamuk. Tamamen böyle açan, aşağı indiren ve burada top var. Top kostümü. Bu kostümü sileceğim çünkü kullanmayacağım. Dans ediyor hareketlerini yaptırmak istiyorum. Hepsi şu şekilde olduğu zaman sanki dans ediyor gibi olacak. Tamam. Soru sorarken yalnız bu eller havada değil de şu kostümü kullanmak istiyorum. Bunu da hatırlamak için bu kostümün adına soru diyorum arkadaşlar. Bunu da tamamladık. Buradan çıkalım. Şimdi komutlarımıza başlayalım. Kuklamdayım. Tabii ki tıklandığındayı alıyorum ilk etapta. Sonrasında kuklamızın bu kılıkta olması gerekiyor bana soru sorarken. O yüzden görünümüme geldim.
Buradan kılığına geçi aldım. Soru kılığıydı. Soru olarak düzeltmiştim çünkü o kostümün ismini. Bunu yaptım. Ve sahnemin bu sahnede kalmasını istiyorum ilk başladığı zaman soru sorarken. Yine buradan dekorunu geçi aldım. Soru dekoru. Tamam. Bunu da tamamladım. Şimdi bir tane soru oluşturacağım. Bana soru sorması lazım. Bunun için ne yapıyorduk? Daha önceki videolarımızdan da biliyoruz. Algılamaya geldim. Algılamadan diye sor ve bekleyi aldım. Şimdi bir tane matematik sorusu oluşturalım. 2 artı 8 eşittir soru işareti diye yazdım. Bu şekilde bana soru soracak ve yanıtımı buraya atacak değil mi arkadaşlar? Bunu da aldım. Şimdi diyeceğim ki eğer, yine kontrolüme geliyorum. Eğer ve değilseyi alıyorum. Eğer matematik işlemlerime geldim. Verdiğim cevap yanıtla doğru ise 2 artı 8 10 olarak yazdım. Doğru ise bana bildiniz yazacak. 2 saniye bildiniz yazsın. Yani bildiniz diye söyleyecek. Bildiniz. Tamam. Bir de şöyle gülücük koyalım. Bunu yaptık. Eğer yanlışsa, yani yanıt 10 değilse, benim cevabım başka bir rakam girdiysem, değilse bu sefer de 2 saniye bilemediniz yazsın. Buna da üzgün işareti koydum. <clears throat> Tamam. Tabii ki bunu kontrollerden sürekli tekrar için alıyorum değil mi arkadaşlar? Çünkü sürekli bu döngünün dönmesi lazım. Bana soruyu soracak. Bilene kadar bu döngü dönecek. Tamam. Bundan sonra bir bakalım çalışıyor mu çalışmıyor mu? Şunu büyüttüm. Tamam dedim. Sorum geldi. Yanlış cevap verelim. Bilemediniz dedi. Tekrar sorumu soruyor mu? Tekrar sorumu sormadı. Hemen geliyorum komutlarıma. Ben yanlış bildiğimde bilemediniz dedi. Döngü burada değil mi? Soru yok bakın. Soruyu yukarı aldım. Şimdi soruyu aşağıya alayım o zaman. Sürekli tekrarın içine alayım. Bakalım ne olacak. Durdurup tekrar başlatıyorum. Sordu. Yanlış cevap veriyorum. Bilemediniz dedi. Güzel. Doğru cevap veriyorum. Bildiniz dedi. Ve tekrar soruyu sordu bana. Ben doğruyu bildikten sonra artık soru sormayı durdursun, döngüden çıksın istiyorum. Bunun için kontrollere geliyorum. Kontrollerin altında dur hepsi vardı. Daha önceki videolarımızda kullanmıştık. Burayı tıkladığımda kutucuğu bu betik yazıyor. Eğer ben bu betiği durdur dersem bu döngüden direkt dışarı çıkacak. Bu döngüyü durduracak. Yalnız bunu doğru yanıt verdiğinde yapıyorum. Çünkü doğru yanıt verdiğinde çıkacak ama yanlış olursa döngü devam edecek arkadaşlar. Yaptık, bakalım kontrol edelim.
Doğruyu bilelim. Bildiniz yazdı ve yazım gitti gördüğünüz gibi ve soruyu bana tekrarlamadı. Tamam, olmuş. Şimdi soru 2'mi oluşturacağım. Soru 2 için ben soru 1'e doğru cevap verdiğimde bir mesaj göndereceğim. İleti göndereceğim. Olaylarıma geldim. Olaylardan soru 2 mesajını gönder diyorum iletisini. Soru 2'yi oluşturmuştum ben. Evet, soru 2 iletisini yayınla dedim. Şimdi soru 2 iletisini oluşturalım. Soru 2'ye bastım. Buradakinin aynısını buraya kopyalıyorum arkadaşlar. Sağ tıkladım, kopyasını çıkarttım. Sorumuzu değiştirelim. Yanıtımızı değiştirelim. Yanıtım eğer 20 ise bildiniz, değilse bilemediniz diyecek. Soru 2 iletisi yayınla ve dur betik var. Şöyle alayım. Dur betiğim kalacak. Soru 2 iletisi olmayacak artık. Şimdi başlatalım. Bunu doğru bildim. Bunu yanlış bildim. Doğru bildim. Süper. Şu anda hiçbir sıkıntım yok soru 2'de. Yine aynısını kopyalayıp soru 3 oluşturacağım. Bunun için yine ileti yayınla diyorum. Soru 3 iletisi oluşturuyorum. Tamam dedim. Bunu bu şekilde kopyasını aldım. Sahnemi aşağı indireyim arkadaşlar. Bir tane de soru 3 oluşturalım. Bunun için de çarpı yapalım. Bu şekilde dedim. Farklı olsun. Yanıtımı düzenledim. Şunu alacağım. Yanlış aldım. Evet. İletim yok burada arkadaşlar. O yüzden yine iletiyi kaldırıyorum. Yalnız buraya soru 3 iletisini oluşturdum. Tamam. Şimdi tekrar çalıştıralım. Çalıştıralım. 10. Evet, bildik. 20. Bunu da bildik. Soru 3'üm gelmedi. Burayı kapatıyorum. Bakıyorum nerede yanlışım var. Soru 1 tamam. Soru 2 tamam. Evet. Tabii ki burada yanlışım var arkadaşlar. Burayı düzeltmedik. Şimdi bir sıkıntı olmayacak zaten çalıştırdığımızda. Soru 3'ümü de bildikten sonra artık tüm soruların yanıtlarını doğru verdim. Bu sefer artık kuklam dans etmeye başlayacak. Bunun için yine ileti yayınlayacağım. Bu sefer dans iletisi diyeyim.
Siz istediğinizi yazabilirsiniz buraya. Dans iletisi aldığımda dans edecek tabii ki ve sürekli dans edecek. Bunun için kontrollerime geldim. Sürekliye geldim. Nasıl dans edecek? 3 tane ayrı kostümü vardı. Bu kostümler arasında geçiş yaparak dans etmiş sayacağız kuklamızı. Buradan çarpıyla çıktık. Görünüme geldik. Burada sonraki kostümümü alıyorum ve çalıştırıyorum. Bakalım olmuş mu? 3 soruma da doğru cevap veriyorum. Evet, dans ediyor ama çok hızlı bir şekilde dans ediyor. Bunu durdurdum. Yani kostüme geçerken hızlı bir şekilde geçtiği için kötü gözüküyor. Bunun için kontrolüme geldim. Saniye bekle yapacağım kostümler arasında geçiş yaparken. Bir saniye fazla olacağı için çok yavaş olacak. 0.2 saniye diyorum. Bu şekilde sıkıntı yaşamayacağım. Sorularımı oluşturdum. Peki şu anda sesim yok. Ses oluşturmam gerekiyor. Yani şöyle, doğruyu cevapladığında doğruya ait bir ses, yanlış yaptığında yanlışa ait bir ses ve dansa geldiğinde de müzik çalacak. Şimdi onun için ses kısmına geliyorum buradan. Geldim. Altta da gördünüz mü kostümlerin altında sesler var. Buraya tıkladım. Şimdi burada hazır bir tane pop sesimiz var. Çalayım bunu. Bakın, küçük bir ses. Şimdi buradan ses eklemek için ses ekle diyorum. Ben burada şimdi efektlere geldim. Efektlerden şu bonk sesini alacağım. Bonk sesi benim yanlış sesim olacak. Sonra tekrar ses ekle diyorum. Döngülerime geliyorum. Döngülerimde dance around yazanı dans müziği olarak alıyorum. Tekrar ses ekle diyorum. Döngülerime geliyorum. Buradan clapping, alkış sesini seçiyorum. Doğruyu bildiğimde de alkışlayacak. Bakın ses ekle de üzerlerine gelerek sesleri dinleyebilirsiniz. Şimdi buradan çıktım. İlk baştaki pop sesimi siliyorum. Bu benim yanlış sesimdi, bonk sesim. Bunu hatırlamak için komutlarda kolaylık olsun diye buraya yanlış diyorum. Dans sesimdi. Burayı dans yazıyorum. Bu da benim alkış sesimdi. Alkış yazdım. Bakın seslerin altında 0.65, 15.57, 3.82 yazan sayılarımız mevcut. Bu sayılar saniye demek. Yani 15.57 saniye olarak çalıyor. Alkışım 3.82 çalıyor. Bir alkışa basalım.
İstersek bu alkışı hızlandırabiliriz arkadaşlar buradan. Bakın. Evet, daha hızlı oldu. Bakın saniyeyi burada küçülttü. Yavaş dersem saniyeyi büyüttü ve daha yavaş olarak alkış yaptım. Şimdi ben oluşturduğum kuklaya cevap verdiğimde 2 saniyelik bildiniz bilemediniz yapmıştım. O yüzden sesimde de 2 saniye yapmak istiyorum. Yani alkış sesim 2 saniye olarak kalsın. Şimdi sesin üzerine geldim. Tıklı bir şekilde sola tıkladım mouse'umla ve kaldırmıyorum. Bu şekilde sağa doğru gittim. Ve bu şekilde seçilmiş oldu. Yukarıda gördüğünüz makas sile bastığımda bu kısmı silecek arkadaşlar. Bakın sildim. 2.56 saniye oldu. 2 saniye yapmak istediğim için tekrar siliyorum. 1.74 oldu. Yanlış mı yaptım? Buradan geri al yapabiliyorum. Geri aldım. Hiçbir yere basmadım şu anda. Şunun üzerine geldim. Basılı tuttum. Bakın. Bu şekilde yapabilirim yani. Daha fazla yer seçip daha az yer seçebilirim. Şöyle bıraktım. Burayı sileyim. 2.14 olmuş. Şöyle sileyim. 1.92 olabilir. Dansım zaten fazla saniye olacak ki devamlı dans edecek. Yanlışım 2 saniyeden küçük olduğu için sıkıntı yok. Şimdi buradan çıkışımı yaptım. Seslerimi eklemek istiyorum. Geldim ilk sorumun olduğu yere. Seslerdeyim zaten. Şurada pop sesini çal var. Onu aldım. Bakın soruyu sordum. Cevabım doğru ise alkış sesini çalacak. 2 saniye bildiniz diyecek. Eğer yanlışsa şuraya geliyorum. Yanlış sesini çalacak. Şuradan. Şimdi tekrar bir kontrol edelim mi? Şunu da bir saniye arkadaşlar. Satırlarım çoğaldığı için soru üçüm gözükmedi. Onu biraz daha aşağı alalım bunları. Tamam, şimdi bir deneyelim bakalım birinci soruda oldu mu? Yanlış bilelim. Evet, şimdi doğru bileceğim. Bakın alkış bitti, soru geldi. Çünkü alkışın saniyesini ayarladım. Burayı kapatıyorum. Şimdi diğer sorularım için de aynı şekilde sesleri ekliyorum. Tüm sorularıma sesleri ekledim. Şimdi dansımı ekliyorum. Yine aldım. Bakın eğer sürekli tekrarın içine koyarsam sesi, bu kostüm değişecek. Her defasında, her döngüde sesin başına gelecek. O yüzden tam sesi çalmayacak. O yüzden döngünün dışına bıraktım. Dans olarak yaptım ve çalıştıralım bakalım ne olacak. Yanlış biliyorum. Doğru bildim.
Doğru bildim. Yanlış bilelim. Doğru bildim. Evet, artık kuklamız dans ediyor. Arkadaşlar bu videomuzda kuklamıza sorular sordu bize. Biz de yanıtladık. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Diğer videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.